on yedinci sorumuzu beraber çözelim. Sorumuzda aynen şu ifadeyi vermiş bize. Ee, yukarıdaki şekilde dört yapraklı bir çiçek ve bu çiçeğin her bir yaprağının alanı birim kare türünden yaprakların üzerine verilmiştir. Çiçeğin her bir yaprağı birinci gün kök altı, ikinci gün kök beş, üçüncü gün kök dört katına ve devam eden günlerde de kök içindeki ifadenin bir eksiği kadar katına kadar büyüyerek gelişimini altı günde tamamlıyor. altıncı günün sonunda altıncı günün sonunda çiçeğin yapraklarından birim kare türünden alanı rasyonel sayı olan yaprak koparılırsa aşağıdaki görüntülerden hangisi elde edilir? Şimdi her bir yaprak sonuçta birinci gün kök altı, ikinci gün kök beş ve bu şekilde giderken her bir yaprak aynı sayılarla çarpılıyor arkadaşlar. Bakarsak. Şimdi birinci ifa- şöyle ifade edelim. Birinci gün her birisi kök altı ile. İkinci gün her birisi kök beş ile. Üçüncü gün kök dört. Dördüncü gün kök üç. Beşinci gün kök, kök iki. Altıncı günde kök bir ile çarpılıyor bunlar. Şimdi bakarsak buradan bu ifadeler aşağıdakilerden hangisinde çarpıldığında sonucu rasyonele ulaşmasını görmemiz için arkadaşlar öncelikle şunların çarpımı, sonuçta her bir sayıyı bunlarla arda arda çarpacağımıza göre sayının sonucunda kök içindeki ifadelerde ne olması lazım arkadaşlar? Şu ifadeden dolayı kök A çarpı kök B ifadesi eşittir kök içerisinde A çarpı B eşit olduğuna göre bu ifadeleri de kök içinde çarptığımızda her birisinin çarpımı ne olur burada bakalım. altı çarpı beş çarpı dört çarpı üç çarpı iki çarpı bir olacaktır. Ve her biri sayıyla bir kere çarpılacaktır buradan. Şimdi bunu yazalım biz. Bu ifadede ne var arkadaşlar? altı, burada ikinin iki var, üç var, beş var, iki var, iki var, üç var, iki var ve bir var arkadaşlar. Kök içindeki ifadelerde. Şimdi ben buraya bakarsak tam kare olacak şekilde sayıların kuvvetlerini alalım. iki, bir, üç ve dört. ikinin dördüncü kuvveti var. bir, iki, üçün ikinci kuvveti var. Bir, bir de beşin birinci kuvveti var arkadaşlar. Bu ifadeleri çarptığımızda, herhangi bir sayıyla çarptığımızda, herhangi bir sayıyla çarptığımızda bu ifadenin rasyonel sayı olarak yazılabilmesi için zaten sonuç olarak gördüğünüzde iki üzeri dört, iki üzeri iki olarak dışarı çıkacaktır. üç üzeri iki, üç olarak dışarı çıkacaktır. Kök beş olarak içeride kalacaktır. Bu çarpılacak sayılar. Ve bu ifade nedir? O da işte ne yapar? on iki kök beş diye ifade edersek. Bu ifade hangisiyle çarpıldığında rasyonel bir sayıda ifade edilebilir? Kök beş ile çarpılması gerekiyor ki temel kökümüz aynı olsun ve sonucumuz da rasyonel sayı olsun arkadaşlar. O zaman on iki kök beşi kök beş ile çarptığımızda rasyonel sayı olacağına göre yani kök beş olduğu yaprak koparılmış olacaktır. O da doğru cevap Bursa diyoruz.